İşte hovercraft gibi biniyorsunuz. Evet arkadaşlar, tekrar döndük. Bir sorun oldu arkadaşlar. O yüzden kapattık. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Sokağın ortasında klozetin içinde ağaç yetiştiriyorlar. Arkadaşlar bakın, böyle bir hareketimiz var bizim. Böyle adamları dövüyoruz. Güm. Hop güm. Arkadaşlar bu iki vuruşta ölüyor.
Çünkü boss o arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Boss. Arkadaşlar süper vuruşla onu öldürebiliyormuşuz. Hemen devam ediyoruz. Bunlar acaba ne? Bir çizgi film vardı, orada görüyorduk sanki. Maskeli bir şeydi.
Arkadaşlar bu şeyle ışınlanıyor.
O hayvanların adı neydi Ayşe?
Ne?
O hayvanların.
Hangi?
Bizim kapıştığımız hayvanlar.
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum yani.
Hatta bunun bir çizgi filmi vardı arkadaşlar, öldüm. Konuşacağım diye öldüm. Bunun bir çizgi filmi vardı hatta. Maskeli Rakun arkadaşlar. Ben 8000 yaptım. 8000 işte 8500 istiyordu.
Sırada arkadaşlar ben yapacağım.
Evet. Arkadaşlar bir ara verip hemen dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi de sıra bende. Ben Angela ile oynamak istiyorum. Evet arkadaşlar biraz uzun açılıyor da. Kusura bakmayasınız artık. Başladı arkadaşlar. Çarpıya basacağım çünkü hiçbir şeyimiz yok. Gemi düştü, üzerimize düşüyor az kalsın.
Ayşe şekil hareket yapsana.
Evet. Arkadaşlar bir tane uçak var. Onunla aşağı kayınca bir havalı oluyor. Görmeniz lazım gerçekten. Kalkanı alarak bir şey çarpıyorsun ama sana hasar bile vermiyor.
Onun yanından dolaşsaydın ya Ayşe.
Ölürüm diye düşündüm. Işınlanıyorum. Çekil hareket.
Arkadaşlar hepimizin bir oyunu var. Bu da benim oyunum. Yani çok seviyorum bu oyunumu. Çünkü Tom'u çok seviyorum o yüzden.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben kendimin kazanacağını düşünmüyorum.
Çünkü ben abimin rekorunu geçmiştim bir kere.
Arkadaşlar şu anda geçti. 11.000 yaptı. Benim bunda rekorum 26.000. Ve en yüksek rekor benim zaten. O donatın içinden geçti.
Bu önce de olmuştu abim yokken.
Arkadaşlar yine şekil hareket, yine şekil hareket. Yani doymuyorlar bu şekil hareketleri. Yanından dolaşsana.
Önce diye düşünüyorum, çok korkuyorum.
Ölmezsin.
Evet arkadaşlar, denize gittik şu anda. Görüyorsunuz yanımızda da deniz. Burada ne yapacağım?
Ayşe bırakabilirsin artık.
Yukarıda
Ayşe bıraksana.
bırakmayacağım.
Oo şekil hareket.
O öldüm.
Ayşe karpuzu öldü.
<laughs> Buraya kadar öncelik gelmek için çok şükür gelebildim.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Evet arkadaşlar tekrardan döndük. Evet. Ayşe 21.000 yaptı ve beni geçti. Sıra Fatma'da. Bir dakika Fatma.
Ama eğer beni geçerse Fatma kazanıyor.
Olur.
Geçemezse ben kazanıyorum arkadaşlar.
Evet başladı Fatma'da. Evet arkadaşlar Fatma devam ediyor şu an. Arkadaşlar Fatma 800 yaptı.
Arkadaşlar 869.
Evet arkadaşlar kazanan Ayşe oldu ve Ayşe'nin istediği bir oyunda kapışacak.
Evet arkadaşlar, ben seçiyorum. Clash Royale seçiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Ayşe Clash Royale seçti. Hepimizi şaşırttı.
Evet, gerçekten de.
Arkadaşlar yine sıra bozulmuyor, ilk ben oynuyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bağlantı sağlanınca biz yeniden size döneceğiz. Ha, bağlantıya gerek bile kalmadı. Direkt bağlandı.
Açsana. Arkadaşlar sizi şaşırttığımız için özür dileriz.
Başlayabiliriz hemen. Evet arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar. Önden prens, arkadan dev atıyorum. Adam umarım AFK'dır. Öyle misin yoksa?
Adam gerçekten yo AFK değilmiş. Adam AFK değil ama ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım. Galiba noob. Kankacım benim noob'larla işim yok. Aa. O prens buraya gelmesin. Oha. Avcıya tek attın ya prens. Yani bu oh. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Abi prens atacak diye düşünüyordum ben de. Ama maalesef prens atmadı.
Hayır. Arkadaşlar öldüm. Sıra Ayşe'de.
Ben de.
Arkadaşlar Ayşe'nin burada destesi var. Ayşe galiba onunla oynamak isteyecek. Bir desten vardı Ayşe senin.
Desteme bakayım.
Bu şey Ayşe deste o değil. Desten burada.
Biliyorum. Şunu kullanmak istiyorum.
Bence mezar taşıyla değiştir.
Beşinci. Ben de onun yerine değiştirecektim zaten. Evet arkadaşlar, artık savaşa başlayabiliriz. Umarım ben kazanırım. <laughs> Yine benim istediğim oyun olur. Hemen şuradan gülelim. Şimdi direkt tabii ki avcı atacağız. Arkasından da kuvvet yapmak için Goblin Kulesi attım. Arkadaşlar bize Goblin fıçısı attı. Ben de tabii ki onu atacağım. Prensi yollayacağım hemen. Goblin kulemi öldürmüş. Kırmışlar. Ben hemen prens atıyorum. Şimdi alev topu atıyorum. Hemen avcıya atacağım. Hemen. Ardından da Goblin Kulesi atacağım. Goblin Kulesi'ni şunun arkası, avcının arkasına attım. Goblin fıçısı atacağım hemen. Goblin kalemi her zaman kırıyorlar. Prens atacağım hemen.
Bombacı iskelet gelmiş. Hemen prens attım. Şimdi de şu ejderhaya, yavru ejderhaya alev topu attım. Hemen avcı atacağım. Hemen. <clears throat> Ağacım doldu. Yeneceklerini bildiğim halde Goblin kulesi atacağım.
Adam Goblin kalesinin arkasından vurabilir. Bıçaklayın. Arkadaşlar birebir.
Arkadaşlar eşitiz.
Nasıl oldu anlamadım. Adam tek kalktı Ayşe. Arkadaşlar Ayşe
Avcı atıyorum hemen.
avcı atıyor. Ayşe prens attı. Arkadaşlar öldü ki. Yani öldü, boşuna uğraşma.
Yine de uğraşacağım. Prens atıyorum şuraya.
Arkadaşlar yavru ejderha ve arkadaşlar iskelet ordusunu ben çok seviyorum. O ikisinin olduğu takım arkadaşlar yani yenilmez.
Domuz binicisi attım.
Arkadaşlar domuz bincisinin sesi çok komik. O falan diyor.
Prens atacağım arkadaşlar hemen. Ne? Alev topu atacağım şimdi karşıya hemen. Onu atarsam yanındaki de şey olur diye düşünerek. Biliyorum çünkü öyle olduğunu. Gerçekten canım çok düşük. Ölmek üzereyim arkadaşlar. Domuz binicisi atıyorum. Şundan atıyorum ben de arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm.
Arkadaşlar öldü, o yüzden ben de.
Hadi arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendim. Tabii ki üzülüyorum da. Bravo ama beni yendi. Eyvah diyeyim çünkü yenildim. Her şeyi attım yani.
Arkadaşlar planlarda bir değişiklik oldu ve videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kusura bakmayın.
Hoşça kalın.